Hilmi Hoca'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere logaritmadan inceler anlatacağız. Logaritma konusundan mutlaka soru çıkıyor. İki tane de çıkıyor ve kaçmayacak bir konu. Güzel sorular seçtik. Hilmi Hoca'dan İnceler logaritmayla başlıyor değerli arkadaşlar. Arkadaşlar logaritmadan inceler ilk sorusuyla başlıyor. Arkadaşlar bu çok hoş ve görme sorusu. Güzel bir soru. Şöyle çözeceğiz bu soruyu. iki artı kök üç tabanında iki eksi kök üç soruyor. Bunlara baktığınız zaman ilk etapta aklınıza ne geliyor? Bunlar birbirinin eşleniği. Tamam, güzel, eşleniği. Eşlenik deyince aklımıza ne gelir genelde köklü ifadelerden düşünün. Çarpmak gelir. Bakın bunları çarptığınız zaman iki artı kök üç ile iki eksi kök üçün çarpımı değerli arkadaşlar. Nedir bunların çarpımı? dört eksi üçten birdir. Dolayısıyla bu şu anlama geliyor bakın. Biz iki artı kök üçe a dersek iki eksi kök üç bir bölü a, yani a üzeri eksi bir oluyor. O da eksi bir başa geliyor. Cevap eksi bir oluyor. Yani sol taraf eksi bir olmuş oldu. Sağ tarafta da başka bir şey görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu eşlenik değil bakın. Burada görmemiz gereken de yedi eksi dört kök üçün iki eksi kök üçün karesi olduğunu görmemiz gerekiyor. Bakın birincinin karesi eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesinden iki eksi kök üçün karesi, karesi yedi eksi dört kök üç yapıyor. Yani o da logaritma b tabanında b kare gibi bir şey. iki başa gelir. iki çarpı logaritma b tabanında b'den iki olur. Dolayısıyla eksi bir artı ikiden de cevabımız bir olmuş olur değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuz basit bir soru fakat burada bir artistiko patinajo hareket olduğu için buraya aldım. İnce bir çözüm tekniği var. Yani normalde böyle bir soru gördüğünüz zaman bu fonksiyonun tersini alırsınız, sıfır yazarsınız. Tersini almak da çok zor değil. Fx yerine y yazarsınız. Ondan sonra x'i yalnız bırakırsınız. Eksi ikiyi sol tarafa at. Ondan sonra üç üzeri y artı iki eşittir x eksi bir yaz. Eksi biri sol tarafa artı olarak attığımızda y yerine x yazdığımızda ters fonksiyonu buluruz. F'in tersi x eşittir bir artı üç üzeri x artı iki olmuş olur. Fakat biz böyle yapmayacağız arkadaşlar. Bu zaten her türlü yapan herkesin yaptığı bir teknik olmuş oluyor. F'in tersi sıfır demek f kaç sıfır demektir. Yani x'e kaç verirsek sıfır olur demektir. Dolayısıyla direkt bunu sıfır eşleyeceksiniz arkadaşlar. Yani eksi ikiyi sağ tarafa atacaksınız. X eksi bir eşittir omuz hareketi üç üzeri ikiden dokuz. X de bu durumda on olmuş olacak. Direkt sıfır eşleyerek soruyu çözebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bakın bu soru da çok klasik ama böyle genelde sevilmeyen bir soru tipidir. Yukarıda log olduğu zaman biliyorsunuz ki normalde işte a üzeri log ya da x üzeri log x olarak düşünelim önce. Burada x ile x yer değiştiriyor ama yer değiştirince sonuçta bir şey değişmiyor. İşte yer değiştiği zaman bir şey değişmediğinde biz bu tip soruları eşitin her iki tarafının şu tabanda logaritmasını alarak çözeriz. Yani her iki taraf on tabanda logaritmasını alıyorum. Yani şöyle yazıyorum. Bakın her iki tarafı log ile çarpmak demek değil bu. Her iki tarafın on tabanında logaritmasını almak demektir. Dolayısıyla bu durumda bakın logaritma x üzeri bir şey. Yani şu kuvvet başa gelir. bir artı log x çarpı log x eşittir log on, yani bir artı log x. Çarpmayı bu şekilde ayırıyoruz biliyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar biz log x'e a dersek, log x'e Log x'i a dersek değerli arkadaşlar. Bu denklemimiz ne olmuş oluyor? A kare artı a eşittir bir artı a olmuş oluyor. Yani a kare eşittir bir olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Buradan a ya birdir ya eksi birdir biliyorsunuz. A ya eksi bir ya bir çıkar. Ne a demiştik? Log x'e. O zaman log x ya birdir ya da eksi birdir. Buradan değerli arkadaşlar x on üzeri birden on çıkar. on üzeri eksi birden bir bölü on çıkar. on da bir bölü onun çarpımı da bir olmuş olur değerli arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sonraki sorumuz şu değerli arkadaşlar. Logaritma iki tabanında üç a verilmiş, üç tabanında beş altı verilmiş, on beş tabanında yirmi nedir diyor. Yine özelliklerde genelde öğrencilerin zorlandığı tipte bir soru bu arkadaşlar. Şimdi burada iki tabanı vermiş yukarıda. Bir de üç tabanı vermiş. Gitmiş bana on beş tabanı soruyor. Ne alaka dediğimizde taban değiştirme kuralı aklımıza gelecek. Burada iki taban ve üç taban verildiğine göre iki tabanı da değiştirsek olur, üç tabanı da değiştirsek de olur. iki tabanı da değiştireceğim. Bir farklı şeyi daha göstermek istediğim için. on beş tabanında yirmi iki tabanında değiştirmekten kastım bu arkadaşlar. iki tabanında yirmi bölü iki tabanında on beş diye ayırıyorum. iki tabanında yirmiyi yirmi ikinin karesi çarpı beş olduğu için iki tabanında ikinin karesi, iki tabanında ikinin karesi artı iki tabanında beş bölü on beşte üç çarpı beş olduğu için iki tabanında üç artı iki tabanında beş olarak yazılır. Arkadaşlar şu iki başa gelir. iki tabanındaki de bir olduğu için burası ikidir. Peki iki tabanında beş nedir? Şimdilik dursun. iki tabanında üç a verilmiş. iki tabanında beş yine karşımıza çıktı. Bulmamız gerekiyor. iki tabanında beş nasıl bulacağız arkadaşlar? Bu ikisini çarptığımız zaman iki tabanında beşi bulmuş oluyoruz. iki tabanı niye bulmuş oluyoruz? Çaprazlama sadeleştirme yapıyoruz bakın arkadaşlar. Logaritma iki tabanında üç ile logaritma üç tabanında beşi çarparken bunlar gidiyor. iki tabanında beş olmuş oluyor. Dolayısıyla şurası B olacak. Dikkatimden kaçmış arkadaşlar. Soruda B olacak burası. Orijinalinde yani. Ben iki tabanında üçü üç tabanında beşi çarparsam yani A çarpı B neye eşit olmuş oluyor? iki tabanında beşe eşit olmuş oluyor. O zaman burası A B, burası da A B olmuş oluyor. Diğer yöntem biraz daha uzun sürer. İki tabanda yaptığımız zaman çok daha rahat olmuş olur değerli arkadaşlar. Bu soru da çok önemli. Değişken, değişken değiştirme sorusu ama sonunda bir şeyler karışacak. Çok dikkatli izleyin bunu da. Hatta bu soru sıgöms diyorum arkadaşlar ben. Sınava girmeden önce mutlaka bakılacak sorulardan. Burada üç üzeri x'e A diyoruz değerli arkadaşlar. A kare eksi beş A artı iki eşittir sıfır olmuş oluyor. İyi de buradan çarpanları ayıramıyoruz ki. Diskriminanta mı gideceğiz? Hayır. Çok dikkatli dinleyin şimdi arkadaşlar. Biz buradan kaç tane kök bulacağız? iki tane. A bir ve A iki bulacağız. Peki A bir ve A iki bulduğum zaman ne yapacağız? üç üzeri x'i A bire eşitleyeceğiz. Sonra A ikiye eşitleyeceğiz. Doğru mu? İşte bu o zaman üç üzeri x bir A bir olmuş oluyor. üç üzeri x iki A iki olmuş oluyor. Yani A bir dediğim şey üç üzeri x bir, A iki dediğim şey üç üzeri x iki olmuş oluyor. Bana kökler toplamı derken neyi soruyor? A'da bir A ile ilgili bir şey yok. A'yı biz kendimiz uydurduk. Denklemin kökler toplamı derken bana x bir artı x iki sorulmuş oluyor. Peki ben x bir artı x ikiyi nasıl bulacağım? Bunları taraf tarafa çarparsanız üç üzeri x bir çarpı üç üzeri x iki ne olur arkadaşlar? üç üzeri x bir artı x iki olur. Sağ taraf a bir çarpı a iki olur. Çok güzel şeyler olacak bakın şimdi. O zaman üç üzeri x bir artı x iki eşittir. a bir çarpı a iki de şu denklemin kökler çarpımıdır. C bölü a'dan ikidir. Bu durumda bakın x bir artı x iki de ortaya çıkmış oldu. x bir artı x iki logaritma üç tabanında iki olmuş oldu. Çok önemli. Daha önce çıkmamış fakat çıkma ihtimali olan bir soru. Mutlaka Sigöms dosyanıza bunu da ekleyin değerli arkadaşlar. Son iki sorumuz çıkmış iki soru arkadaşlar. Güzel iki soru. Ada kullandığı bilimsel bir hesap makinesinde n küçük eşit otuz iki olmak üzere her n pozitif tam sayısı için log iki tabanında n değerini hesaplıyor ve her bir değerin ya tam sayı ya da ondalıklı sayı olduğunu görüyor. Ada ekranda görünen değer tam sayı ise o sayıyı, ondalıklı sayı ise o sayının tam kısmını bir kağıda yazdıktan sonra yazdığı bu sayıların toplamını buluyor. Bulduğu toplamın sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar n bir pozitif tam sayıymış. Bakın iki tabanında birden başlayalım. iki tabanında bir nedir arkadaşlar? Sıfırdır. iki tabanında iki nedir? birdir. Peki tam olduğu zaman tam kısmını yazıyoruz. Yani kendisini yazıyoruz. Tam mı değilse de ondalıklıysa da tam kısmını yazıyoruz. Yani mesela iki tabanında üç ne olacak arkadaşlar? iki tabanında üç. Sonuç itibariyle üç ikinin birinci kuvveti ile ikinci kuvveti arasında olduğu için iki tabanında üç bir ile iki arasındadır. Yani bu bir virgül bir şeydir arkadaşlar bu. Peki kaça kadar bir virgül bir şey olur böyle? iki tabanında dörde geldiğimizde bakın bu iki oluyor. Yani sonuçta biz neleri toplayacağız? Buradan zaten sıfır geldi. iki tane biri toplayacağız. Peki kaç tane ikiyi toplayacağız? iki tabanında dörtten iki tabanında kaça kadar iki gelecek arkadaşlar? iki tabanında yediye kadar hep iki gelecek tam kısmı. Çünkü iki tabanında sekiz üç olacak. dörtten yediye kadar kaç tane sayı var? dört tane sayı var. dört tane iki gelecek. Tam kısmı iki olan dört tane sayı var. iki tabanda dört, iki tabanda beş, iki tabanda altı, iki tabanda yedi. iki tabanda sekiz itibariyle iki tabanda sekiz itibariyle üçlere geçiyoruz. Kaça kadar? iki tabanında kaça kadar arkadaşlar? on beşe kadar. iki tabanında on beşe kadar üç. Çünkü iki tabanında on altıda dörde geçiyor. sekizden on beşe kadar sekiz tane sayı olduğu için sekiz tane üçü toplayacağız. iki tabanında on altıdan da otuz bire kadar, yani on altıdan otuz bire kadar da arkadaşlar tam kısmı hep dört gelecek. Çünkü iki tabanında otuz iki beş olacak. Kaç tane dört gelecek peki? on altıdan otuz bire kadar on altı tane sayı olduğuna göre on altı tane dört gelecek. En son otuz iki de eşit demiş bakın burada. iki tabanında otuz iki beş olduğu için bir tane de beş gelmiş olacak. Bana bunu soruyor arkadaşlar. O zaman iki buradan, sekiz buradan, on, yirmi dört daha otuz dört. Buradan arkadaşlar altmış dört daha doksan sekiz, beş daha yüz üç olmuş olur değerli arkadaşlar. Son sorumuz Yine çok güzel bir çıkmış soru arkadaşlar. Bir hesap makinesinde işlem yapıldığında makine işlemin sonucu tam sayısı o sayıyı, ondalık sayı ise bu sayının tam kısmı diyordu bir önceki soruda biliyorsunuz. Tam kısmı ile birlikte virgülden sonraki ilk iki basamağını görüntülemektedir diyor. Nevzat bu hesap makinesine ln dokuz virgül altı işlemini yaptırdığında ekranda iki virgül yirmi altı değerini, ln sıfır üç işlemini yaptırdığında ise ekranda eksi bir virgül yirmi değerini görüyor. Bu hesap makinesine ln sıfır virgül beş işlemini yaptırdığında ekranda hangi değeri görür diyor. Çok güzel bir soru arkadaşlar bu da. Bakın ln dokuz virgül altıyı buradaki sayılara benzetmek açısından sıfır virgül üç. Arkadaşlar doksan altı üç kere otuz ikidir. Dolayısıyla ln dokuz virgül altı otuz iki çarpı sıfır virgül üç anlamına gelir. Yani bu da ln otuz iki ki yazı yazalım neyse. Ln otuz iki artı ln sıfır virgül üçtür. Arkadaşlar ln otuz iki şöyle soldan devam edelim. iki üzeri beş olduğu için beş çarpı ln iki yapar. beş çarpı ln iki artı ln sıfır virgül üçü vermiş. Eksi bir virgül yirmi eşitmiş ln dokuz virgül altıya yani iki virgül yirmi altıya. Değerli arkadaşlar buradan beş çarpı ln iki eksi bir virgül yirmi öbür tarafa giderse üç virgül kırk altı olmuş olur. Burada ln iki ne olur peki arkadaşlar? Ln iki üç virgül kırk altı bölü beş olmuş olur. Peki ln sıfır virgül beş ne demek? Ln sıfır virgül beş demek sıfır virgül beş beş bölü ondan bir bölü iki demektir. Yani ln iki üzeri eksi bir demektir. O da eksi ln iki demektir arkadaşlar. Yani biz eksi üç virgül kırk altı bölü beşi bulmamız gerekiyor. İşte bunun onda da virgülden sonraki iki basamağı bize lazım olacak. Bunu bulmak için arkadaşlar şöyle bir taktik söyleyeyim size. iki ile genişletirseniz yukarısı altı virgül doksan iki, aşağısı on olmuş olur. ona böldüğünüzde sıfır virgül altı yüz doksan iki, virgülden sonraki ilk iki basamağı alacağı için de cevap C şıkkı olmuş olur değerli arkadaşlar. Böylelikle logaritmadan inceleri de bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.